Herkese merhaba, ben Dilek Demirel, kanalıma hoş geldiniz. 7. ünitenin quiz sorularını birlikte çözeceğiz. Bakalım üniteyi ne kadar öğrendiniz? Eğer 7. üniteyle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız sağ üst köşeye bırakacağım oynatma listesinde konu anlatımı ve kelime videolarına ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi quiz'e geldik. Hocam görüntüler çok net değil, buradan çok küçük göremiyoruz diyenler oluyor. İşte bu arkadaşlarımız aslında hepiniz dilekdemirel.com, burada adresini verdim. Bu adrese girerek 8. sınıf konu anlatımı bölümünden bu quizin PDF'ini indirebilirsiniz. Sağ üst köşeye de linki bırakıyorum. Önce indirin, kendiniz bir çözün, sonra gelin burada birlikte kontrol edelim. Tüm quizlerde olduğu gibi kelime bilgimizi görsellerle eşleştirmeyi ölçerek başlıyoruz. Bu sınavda çok işinize yarayacak. Ve hemen cevapları görelim. Cruise, böyle büyük kocaman gemilerle yapılan seyahatler, gemi seyahati. Amphitheater, Türkçe'de de amfiteyatro olarak geçiyor. Mesela Efes'te var antik tiyatrolar. Wildlife, vahşi yaşam. Bridge, köprü. Countryside, böyle şehir dışı. Bakın inekler var, hayvanlar var, yeşil alanlar var. İşte burası countryside. Pyramid, piramit. Accommodation, konaklama. Bu çok önemli bir kelime. Accommodation. Bunu mutlaka bilmeniz gerekiyor. Konaklama. Otel mi, pansiyon mu, çadır mı? Artık neyse. Bunların hepsi accommodation. Palace, saray. Historic site, tarihi yerler. Square, meydan. Mesela Taksim Square. İstanbul'da yaşayanlar bilir. Taksim Meydanı. Transportation, ulaşım. Bu da çok önemli. Accommodation 1, transportation 2. Ulaşım. Mesela by bus, otobüsle gittiniz. Bu bir transportation. By plane, uçakla. Bu bir transportation. Architecture, mimari. Bir binanın yapısı, mimari. Sightseeing tour, şehir turu. Böyle üstü açık otobüslerle şehri dolaştırıyorlar. Sightseeing yapıyorsunuz. Mausoleum, Anıt mezar. Mesela Anıtkabir'den aklınıza kalsın. Anıtkabir is a mausoleum. Is Atatürk's mausoleum. Peninsula, yarımada. Souvenir, hediyelik eşya. Population, nüfus. Abroad, yurt dışı. Mesela England, France, Africa, America. Bunlar bizim için hep abroad. Capital, başkent. Ankara is the capital of Turkey. Beach, plaj, sahil. Price, ücreti, fiyatı. Fountain, çeşme. Mosque, mosque, cami. Castle, saray. Monument, anıt. Evet, okuduğumuzu anlamak çok önemli çünkü soruları ancak bu şekilde çözebiliriz. Ünitenin içerisinden böyle cımbızla çektim ben sizler için bazı soruları ve cümleleri. Bunları Türkçeleriyle eşleştirin bakalım. Ne kadar okuduğunuzu anlayabiliyorsunuz bir görelim. Tekrar hatırlatma yapıyorum. Öncelikle bu quiz'i PDF olarak dilekdemirel.com web adresinden 8. sınıf konu anlatımı bölümünden indirin. Önünüzde olsun. Rahat rahat çalışın üstünde. Sonra gelin benimle çözümleri burada kontrole. Evet, işte yapan arkadaşlarımız için çözümler geldi. To me, to me bana göre demek. Yani tamamen benim görüşüme göre, benim şahsi kanaatim. It's a magnificent city. Magnificent önemli bir kelime. Muhteşem, efsane demek. İnşallah siz de videonun altına magnificent video yazarsınız. Çok sevinirim valla. Have you ever visited a pyramid? Have you ever present perfect tense kalıbıdır. Burada bir tık değiniyoruz buna. Sen hayatında hiç yaptın mı sorusu. Have you ever? Sen hayatında hiç piramit ziyaret ettin mi? Hiç piramitlere gidip gördün mü? Have you ever? I have never seen a castle. Never, asla. Cümleye olumsuzluk katıyor. Ben hiç kale görmedim. Asla kale görmedim. Nasıl bir şey acaba? I prefer all-inclusive hotels. İşte bir accommodation çeşidi. All inclusive. Her şey dahil demek. Bir kere para ödüyorsunuz. Mesela bir haftalık tatil aldınız. All inclusive. Gittiniz otele, bir hafta hiçbir şeye para harcamıyorsunuz. Her şey dahil. Bodrum is the best destination. Destination önemli bir kelime. Gidilecek, görülecek yer anlamında. Bodrum gidilecek en iyi yer. Who did you go with? Who, kim demek. Kiminle birlikte gittin?
Mesela annenle gittin, babanla gittin gibi. What are the tourist attractions? Al sana bir önemli kelime grubu daha. Tourist attractions. Turistik yerler demek. Oranın turistik yerleri neler? Mesela what are the tourist attractions in Antalya? Antalya'ya gittin. Turistler için nereleri var orada? What type of holiday do you prefer? What type ne çeşit demek. Ne çeşit bir tatil tercih edersin? Cruise holiday mi? Mesela başka ne olabilir? Beach holiday, plaj tatili mesela olabilir gibi. Çeşidini soruyoruz. What is your opinion? Senin görüşün ne? Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Did you taste local food? Local food, yöresel yemekler. Mesela I went to Adıyaman last month. Geçen ay Adıyaman'a gittim. Did you taste local food? Yerel yemekleri, yöresel yemekleri tattın mı? Yes, I did. Evet, şunu yedim, bunu yedim. Historical places attracted me. Attract kelimesi etkilemek. Beni en çok tarihi yerler etkiledi. Attract, etkilemek. Historical places etkiledi beni. Evet, şimdi bakalım yine bu kelimelerin anlamlarını biliyor musunuz ve bu boşluklara koyabilecek misiniz? Bu kelimeleri boşluklara yerleştirmenizi istiyorum. Evet, biraz hızlı gittik. Yerleştirdiniz mi? Hadi bir de birlikte yerleştirelim. Bunu da birlikte yapalım istedim. Datça is a blah blah place in Turkey. It has a fantastic beach. Evet, must see birincisi. Bu arada hızlıca ben de sizler için doldurdum. Must see önemli bir kelime. Görülmesi gereken. Yani bir yere gittiniz, orayı görmeden olmaz. Mutlaka göreceksiniz. Görülmesi, gidilmesi gereken yer must see. Eiffel Tower, Louvre Museum and Palace of Versailles are some of the important tourist attractions. Neydi tourist attractions? Turistlerin gidip görmesi, yapması gereken şeyler, yerler. Fransa'nın tourist attractions'ları bunlar. The climate was too hot and damp. Climate, iklim. İklimi nasıl? Sıcak mı, kurak mı? Mesela burada hotmış, sıcakmış, nemliymiş. There are some remarkable places. Remarkable, dikkati çeken, anlamında. Urfa has a rich dish culture. Dish normalde tabak demektir ama buradaki anlamı dish culture yemek kültürü. Urfa'nın zengin bir yemek kültürü var. Böyle Urfa'ya gidiyorsun, Urfalar yiyorsun, acılı yemekler, acısız yemekler, böyle değişik değişik yemekler. There are different types of transportation. Transportation ulaşımdı. İngiltere'de çok farklı tipte ulaşım imkanı var. Edirne is a province. Province'in hem bölge anlamı var ama buradaki anlamı il. Türkiye'nin sınırında bir ildir Edirne province. Evet, şimdi yine eşleştirme yapacağız. Yine önemli kelimeleri cımbızladım. Bu kelimeler bu ünitenin olmazsa olmazları. Bakalım ne kadar biliyorsunuz? Hadi bir eşleştirin. Evet, yapan arkadaşlarımız için cevapları görelim. Accommodation en önemli kelime, birinci sıraya yerleştirdim. Konaklama demek. Transportation neydi? Artık iyice öğrendiniz. Ulaşım. Price. Price. Hani ilk başta yerleştirmede resimlerde vardı. Ücret, fiyat. Attractive, çekici. Climate, iklim. Historical, historical places diye geçiyor mesela. Tarihi yerler. Location, konum. What is the location of Ankara? It's in the middle of the Turkey mesela. Türkiye'nin tam ortasında. Konumu nedir? Yeri. Vacation means holiday. İkisi eş anlamlı. Holiday, vacation eşittir tatil. Remarkable, dikkat çekici demek. Traditional, geleneksel. Traditional food vardı mesela, geleneksel yemekler. Evet, match the questions with their answers diyoruz bu bölümde. Soruları cevapları ile eşleştirmenizi istiyorum. Yine ünitenin can alıcı 6 tane sorusunu buraya yerleştirdim. Bunlar sınavda çıkma ihtimali olabilecek şeyler arkadaşlar. Çünkü bir diyalog, bir parça olabiliyor. Diyalogta sorunun cevabı istenebiliyor veya bir metin verilip altta bunu soru olarak verip direkt cevabını bulmanızı isteyebilir şıklarda. Bu yüzden bu eşleştirmeyi yapmanız gerekiyor. Hadi birlikte yapalım. Where is İzmir located? Where? Nerede? İzmir'in yeri nerede? Nerede İzmir? In the west of Turkey. F. Okay, 1 F.
1F. Birinci soru F şıkkı. How did you go there? How did you go there? How nasıl? Oraya nasıl gittin diyor. Neyle gittin yani? Nasıl gittin? Uçak mı, gemi mi, tren mi? By our own car. Kendi arabamızla gittik diyor. Kendi arabamızla. How old is the Dolmabahçe Palace? How old are you'dan bunu biliyorsunuz. Yaş. Mekanların da yaşı oluyor. İnşa edilme tarihini düşünürsek. Dolmabahçe Sarayı kaç yaşında? Nearly 189. Yaklaşık 198 yaşında Dolmabahçe Sarayı. Bir de genel kültür attırdık ortaya. How long did you stay? How long ne kadar süre? Çanakkale'ye gittin. Ne kadar süre kaldın? 2 gün, 5 gün, 10 gün, bir hafta. Ne kadar kaldın Çanakkale'de? Nearly a week. Yaklaşık bir hafta. 4 E. Okay, 5. How was your trip? How nasıldı? İspanya tatilin, trip gezi. İspanya gezin nasıldı? Incredible. İnanılmazdı. Vallahi bir daha olsa bir daha giderim. Ve altıncısı where? Nerede? Edirne'de nerede kaldın? Bed and Breakfast otelde kalmış. Bu da ne demek? Oda kahvaltı demek. Bunu bir de BB olarak görebilirsiniz kısaltmada. Bed and Breakfast. Yani otelde size sadece verdiğiniz ücrete kahvaltı ve odanızın yatak ücreti dahil. All inclusive her şey dahildi. Bunları da tekrar hatırlamış olalım. Evet. Şimdi bir sürü kelime attırdım size buraya. Çeşit çeşit kelimeler var. Bütün bu kelimeleri şuraya da bir kesme koyalım dormitory'den sonra. Evet. Bunları doğru kutuya yerleştirmenizi istiyorum. Yani kelimeyi bulun. Bu bir transportation mı? Yani ulaşım amacı, aracı mı? Accommodation, konaklama çeşidi mi? Yoksa attraction, yani tourist attraction'dan gezilecek yer, yapılacak şey, öyle bir şey mi? Bunları buralara hemen yerleştirin ve çözümlere birlikte bakalım. Evet, bu yerleştirme işlemini dilekdemirel.com'dan bu PDF'i, hatta şöyle söyleyeyim, sadece bu değil, tüm ünitelerin PDF'leri var orada. Hepsini indirip çalışabilirsiniz. Tabii ki diğer çözüm videoları da yine bu video gibi YouTube kanalımızda. Evet, görelim bakalım yerleştirme nasıl yapıldı, ne kadar doğru yaptınız. Fullediğinizden eminim.
Ulaşım dedik. Transportation'da plane, uçak, bus, otobüs, ship, gemi, boat, tekne, gemi, bu da aynı şekilde ve car, araba. Bunların hepsi transportation aracı, ulaşım. Konaklamaya geldiğimizde butik otel, böyle az odalı, genelde oda kahvaltı tarzında olan daha özellikli oteller butik otellerdir. All inclusive hotel or resort. Her şey dahil oteller, her şey dahil tatil merkezleri. Bed and breakfast hotel, bu BB demiştik, oda kahvaltı. Guest house, misafirhane ve dormitory, yurt. Peki attractions'lara bakalım. Nereleri gezip görelim? Mosque, cami, palace, saray, museum, müze, castle, kale ve bridge, köprü. Bunlar da attractions çeşitleri. Evet, bunu da burada anlatmış olduk arkadaşlar. Şimdi bir de reading var. Bu reading parçasını okuyacaksınız, metni okuyacaksınız ve bu boşlukları doldurmanızı istiyorum. Parçaya göre city, climate, accommodation, traditional dishes ve diğer başlıkların yanına bir iki cümleyle veya sadece kelime bazlı olarak bilgileri cımbızlayıp yazmanızı istiyorum. Bakalım ne kadar bu konuya hakimsiniz görelim. Evet, parçayı bir birlikte okuyalım. Okurken de yakaladıklarımızı yerleştirelim. I have been to the authentic city Adana. Otantik, kendine özgü demek. Adana'daydım. Have been, Adana'da bulundum. Şimdi city, şehir demek. Direkt şehrin adını buraya bir koyalım. Adana. It's in the southern part of Turkey on the Seyhan River. South, güney bölgesinde, Türkiye'nin güney bölümünde Seyhan Nehri üzerinde yer alıyormuş. Ve bakalım burada location var, konum var. Konuma direkt olarak şu bölümü yazıyoruz. In the southern part of Turkey on the Seyhan River. Burası location arkadaşlar. Uzun uzun yazıp vakit kaybetmeyeyim. Location buraya yazılıyor. Location'ı da hallettik, konumu.
Peki, it has a Mediterranean climate with hot, dry summers and mild, wet winters. Şimdi Mediterranean Akdeniz iklimi demek. Sıcak, dry, kuru, yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlıdır. Bu da Akdeniz ikliminin özelliğidir ve climate bölümüne de işte iklim bu. Buraya da bunu yazıyoruz. 2 numarayı da buraya veriyorum. Climate. Climate 2 numara burası. Şimdi devam. Nearly 22 million people live in the city. 2.22 milyon insan yaşıyormuş. Evet, population'ı bulduk arkadaşlar. Population nearly 2 and 2 million. Evet, nearly 2 and 2 million people. Evet. Population'ı da hallettik. Evet, bakalım. I have flight to Adana. Flight. Şimdi bakın, transportation'a geldik. Transportation. I have flight diyor. Fly uçmak. O zaman transportation plane. By plane. Uçakla gidildi. And stayed in a boutique hotel for a week. Bir hafta bir butik otelde kaldım diyor. Accommodation'ı bulduk. Hemen yazalım. Boutique hotel. Bu da accommodation. Peki, devam edelim. I have visited historic sites such as Taşköprü, Anavarza ruins. Tarihi yerleri gezmiş. Taşköprü ve Anavarza kalıntıları gibi. Tourist attractions. Evet, bakalım burada ne var mesela? Taşköprü'yü buraya yazabiliriz. Taşköprü, Anavarza Ruins. Bunlar da tourist attractions. Gezilip görülecek yerler. Peki. I have tried Adana kebap and karakuş. Traditional, geleneksel yemeklere de Adana kebap. Kebap. Ay, ağzımın suyu aktı, kebap yazamadım. <laughs> Kebap yazdım. Ve karakuş diye bir yemek varmış. Ben bunu hayatımda hiç yemedim. Yiyen varsa nasıl bir şey olduğunu bana yorumlarda yazsın. Evet, bu başlıklarla bu bilgileri buradan cımbızlayabildiyseniz bu ünitede de yine konuya çok iyi hakim oldunuz demektir arkadaşlar. Evet, quizimizi tamamladık. Tabii ki ne yapacağız? Bu quiz yeterli gelmeyecek. Bu üniteyle ilgili soru çözmemiz gerekiyor. Bu yüzden de hemen Zorro soru bankasını önümüze alacağız. 7. üniteyi açıp orta ve zor seviye sorularını çözmeye başlayacağız.
Hocalara Geldiğin mağazasında satılıyor. Ayrıca internet sitelerinin tamamında şu anda indirimli arkadaşlar. 20 lira ile 23 lira civarında. Fiyatı da çok uygun. Hemen siparişinizi verin. Soru bankası alınmaz demeyin arkadaşlar. Her üniteyi başa dönüp hatırlamanız gerekiyor. Hatanız çıktığında ne yapacaksınız? O ünitenin sorularını çözüp o üniteyi sıfırlamanız gerekiyor. Bu yüzden tavsiye ediyorum. Alanlara ve çözenlerin de yorumlarını bu videonun altına, tabii ki video ile ilgili yorumlarınızı da yine bu videonun altına bekliyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Derslerimiz devam edecek. LGS desteğiyle tam gaz yanınızdayım arkadaşlar. Beni sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. See you later. Bye.